Uzun yıllar mutsuzluğun, kaygının ve başkalarının beklentilerinin gölgesinde yaşadım. Kendi ihtiyaçlarımı görmezden gelerek takdir toplamaya çalıştığım bir yanılsama içinde kayboldum. Ailemi, arkadaşlarımı, hatta hiç tanımadığım insanları memnun etmek için her yerde olmaya çalıştım. Başkaları için her yerde olurken kendim için hiçbir yere varamadım. Bir ormandaki ağaçlar gibi diğerlerinin arasında görünmez olmayı seçtim. Ancak stoacılık hayatımın dönüm noktası oldu. Bu felsefe içimde kurumuş olan özüme hayat verdi ve bana gerçek mutluluğun kendimi tanımaktan, kendime değer vermekten geçtiğini öğretti. Seneca'nın da dediği gibi bir tek ağaç hep aynı yükseklikte boy vermiş bir ormanın yanında hayranlık uyandırmaz insanda. Ben de o ormanın sıradanlığından sıyrılmaya karar verdim. Kendi değerlerime göre yaşamayı, kendi potansiyelime inanmayı ve kendi yolumu çizmeyi seçtim. Başkalarının gölgesinde değil, kendi güneşimde büyüyen bir ağaç olmayı hedefledim. Bu sadece bir değişim değil, bir dönüşüm yolculuğuydu. Stoacılık, bana engellerin aşılması gereken zorluklar değil, yolun kendisi olduğunu öğretti. Nereye gittiğimi bilmiyorsam hiçbir yolun bana uygun olmadığını, çoğu kez gerçekler yüzünden değil, yanlış kanılar yüzünden acı çektiğimi gösterdi. Bir insanı güvenilir saydığımızda, o kişiyi güvenilir yaptığımızı öğretti. Birinden dileyerek elde ettiğimiz şeyin bir başkasının malı olduğunu öğretti. Gün olacak, belki mutsuz olacağım diye, şimdiden mutsuz olmanın tam bir aptallık olduğunu görmemi sağladı. Bu yolculukta yalnız olmadığımı biliyorum. Her birimiz içimizde benzersiz bir tohum taşıyoruz. O tohumu filizlendirmek, o ağacı büyütmek, işte asıl cesaret burada. Ve bu cesareti göstermeye hazır olan herkese stoacılığın kapıları sonuna kadar açık. Bu nedenle de stoacılığın her ruhun üstlenmesi gereken bir yolculuk olduğuna inanıyorum. Neden bu zorlu yola girilmesi gerektiğini sorabilirsiniz. Yanıt insan varoluşunun doğasında yatmaktadır. Kaos, belirsizlik ve sürekli değişimin hüküm sürdüğü bir dünyaya itilmiş durumdayız. Güçlü ama çoğu zaman yanlış yönlendirilmiş zihinlerimiz bizi yanlış inançlar ve yıkıcı duygularla yoldan çıkarıyor. Stoacılık bu çalkantılı yaşam denizinde bir berraklık feneri sunar. Etrafınızdaki dünyayı düşünün. Teknoloji baş döndürücü bir hızla ilerliyor, ancak insan mutluluğu her zamankinden daha zor görünüyor. Her zamankinden daha fazla birbirimize bağlıyız, ancak yalnızlık toplumlarımızın başına bela olmuş durumda. Engin bilgiye erişimimiz var, ancak bilgelik hala kıt. Bu bağlamda stoacılığın ilkeleri arkaik bir felsefe değil, modern yaşamın karmaşıklığını aşmak için hayati bir gerekliliktir.
Stoacı yolculuk, bakış açısında temel bir değişimle başlar. Acılarımızın kaynağının dışsal olaylarda değil, onlara ilişkin yargılarımızda yattığını kabul etmeliyiz. Epictetus şöyle der: İnsanlar olaylardan değil, olaylara bakış açılarından rahatsız olurlar. Bu basit ama derin içgörü, huzur ve amaç dolu bir yaşamın kilidini açmanın anahtarıdır. Ancak hata yapmayın, bu pasif bir kabullenme felsefesi değildir. Stoacılık bir eylem çağrısı. Bir yandan iç huzuru korurken, bir yandan da yaşamla tam anlamıyla ilgilenme çağrısıdır. Zorluklar karşısında dayanıklılık geliştirmek, korku anlarında cesaret bulmak ve kargaşa zamanlarında soğukkanlılığı korumakla ilgilidir. Şimdi, bu yolculuğun her birey için neden gerekli olduğunu daha derinlemesine inceleyelim. Bir. Gücünüzü geri kazanmak için stoacı yolculuğuna çıkmalısınız. Hayatı uçsuz bucaksız bir tuval olarak düşünün ve stoacılık size fırçayı uzatıyor. Başyapıtınızı boyayın diye fısıldıyor. Sık sık hayatın fırtınaları tarafından savrulduğumuzu hissederiz, ancak stoacılık bize rüzgarı kontrol edemesek de yelkenlerimizi ayarlayabileceğimizi hatırlatır. Bu, seyircilerin arasından çıkıp kendi hayatınızın sahnesine adım atmakla ilgilidir. Bakış açımızı değiştirerek duygusal manzaramız üzerindeki yetkimizi geri alırız. Aksilikler sıçrama taşlarına, hayal kırıklıkları derslere dönüşür. Birdenbire koşulların kurbanı değil, çalkantılı denizlerde yol alan kaptanlar oluruz. Mutluluğumuz dışsal olayların rehinesi olmaktan çıkar. Dünyanın kaosundan bağımsız olarak parlayan içsel bir alev haline gelir. iki. İç huzuru geliştirmek için stoacı yolculuğa çıkmalısınız. Zihninizi hareketli bir pazar yeri olarak hayal edin, düşünceler ve duygular dikkat çekmek için itişip kakışıyor. Stoacılık sizi bu kaostan uzaklaşmaya ve içsel bir sığınağa davet eder. Burada gürültü azalır ve kendi ruhunuzun fısıltılarını duyabilirsiniz. Mesele gerçeklikten kaçmak değil, berraklığın hüküm sürdüğü bir alan yaratmaktır. Bu sakin alanda düşüncelerinizi yargılamadan gözlemlemeyi öğrenirsiniz. Sakin bir göletin kenarındaki bir bilge gibi endişe ve arzu dalgalarının yüzeyi dalgalandırmasını izlersiniz ama içine dalmazsınız. İçinizdeki fırtınaların ruh halinizi belirlemediğini keşfedersiniz. Hayatın kaosunun ortasında durgunluk cepleri bulursunuz. Nefesler arasında bir duraklama, bir güneş ışığı, ortak bir kahkaha. Bunlar sizin çapalarınız haline gelir ve size huzurun bulunmadığını, geliştirildiğini hatırlatır.
üç. Amaç netliği için stoacı yolculuğa çıkmalısınız. Gözlerinizi kapatın ve sonsuz bir okyanusun ortasında olduğunuzu hayal edin. Her yönden dalgalar yükseliyor, akıntılar sizi çekiştiriyor, puslu ufukta hiçbir yön belirtisi yok. İşte modern hayatın karmaşası da böyledir. Sonsuz dikkat dağıtıcılar, çelişkili öncelikler, hedefsizlik, sizi amaçsızca sürükleyen bir okyanus. Ama korkmayın. Stoacılık, bu sisli denizde size yol gösterecek bir deniz feneri gibidir. Sizi karanlıktan çekip alır, size yön verir, varış noktanızı aydınlatır. Stoacılık size bir pusula sunar, hayatınızın kaptanı olmanız için gereken araçları verir. Büyük Stoacı filozof Epiktetos'un dediği gibi, önce kendinize ne olmak istediğinizi söyleyin, sonra da ne yapmanız gerekiyorsa onu yapın. İşte bu, amacın netliğidir. Sizi okyanusun ortasında amaçsızca sürüklenmekten kurtaracak sihirli formül. Kendinize sorun, ben kimim, hayattan ne istiyorum, gerçek değerlerim neler? Bu soruların cevapları, pusulanızın iğnesini doğru yöne çevirecek, sizi hedefinize ulaştıracak adımları belirlemenizi sağlayacaktır. Unutmayın, amaçsız bir hayat, dümensiz bir gemi gibidir. Rüzgarın ve dalgaların insafına kalmış, nereye gideceğini bilmeden sürüklenir durur. Ancak amacı olan bir hayat, pusulası olan bir gemi gibidir. Hedefine kilitlenir, zorluklara rağmen rotasını korur ve sonunda limana ulaşır. Stoacılık size bu pusulayı sunar. Onu kullanmak, hayatınızın kontrolünü elinize almak sizin elinizde. Kendinize bir amaç belirleyin, değerlerinize göre yaşayın ve hayatın okyanusunda kendi rotanızı çizin. Unutmayın, mesele her şeyi bilmek değil, neyin önemli olduğunu bilmektir. dört. Korkuyu yenmek için stoacı yolculuğa çıkmalısınız. Kendinizi bir uçurumun kenarında, içinizi kemiren bir korkuyla hayal edin. Stoacılık sizden korkusuz olmanızı istemez. Sizi korkunuzla dans etmeye davet eder. Cesaret korkunun yokluğu değil, ona rağmen harekete geçme cüretidir. Korkunun düşmanınız değil, dönüşümün hammaddesi olduğunu anlamakla ilgilidir. Stoacılık, korku, ya düşersen diye mırıldanırken ya uçarsan diye fısıldar. Bizi sahneye titreyerek çıkmaya, kalbimiz çarparak dağa tırmanmaya teşvik eder. Stoacı kahraman korkusuz değildir. Korkuyla doludur ama korku tarafından felç edilmeyi reddeder. Şüphelerinin karanlığında bir mum yakarlar. Unutmayın, cesaret korkuyu söndürmek değildir. Korku çığlık atarken sesinizi bulmaktır.
beş. Kaosun içinde berraklığı bulmak için stoacı yolculuğa çıkmalısınız. Dijital çağımızda bizi boğmakla tehdit eden bir haber, tweet ve bildirim şelalesi gibi bir bilgi kakofonisiyle bombardımana tutuluyoruz. Bu tufanın ortasında stoacılık gürültü değil, netlik arayın diye fısıldar. Bize bilgeliğin gerçekleri biriktirmekle değil, ruhu gerçekten besleyen şeyleri ayırt etmekle ilgili olduğunu hatırlatır. Stoacılık bizi gürültüyü eleyip gerçeğin altın tanelerini bulmaya davet eder. Bu, zihinsel diyetimizi düzenlemek, sansasyon yerine özü seçmekle ilgilidir. Tıklama tuzakları ve viral dikkat dağıtıcılarla dolu bir dünyada durun ve şunu sorun. Bu benim anlayışımı zenginleştiriyor mu? Değerlerimle örtüşüyor mu? Yoksa sadece zihinsel abur cubur mu? Salt bilgi yerine bilgeliğe öncelik vererek zihinsel manzaramızın kontrolünü yeniden ele geçiririz. Mesele her şeyi bilmek değil, neyin önemli olduğunu bilmektir. altı. Bir amaçla yaşamak için stoacı yolculuğa çıkmalısınız. Hayatı büyük bir orkestra ve her günü bir senfoni olarak hayal edin. Stoacılık, değerlerin, tutkuların ve inançların uyumlu bir karışımı olan kendi başyapıtınızı bestelemeye davet eder. Amacınız uzak bir yıldız değildir. Her adımınıza rehberlik eden pusuladır. Eylemleriniz iç müziğinizle uyumlu olduğunda, dürüstlük, nezaket ve cesaret temel motifleriniz haline geldiğinde, varoluş sahnesine baş kahraman olarak çıkarsınız. Amaç, görkemli jestlerde bulunmaz, günlük anlara dokunur. Paylaşılan bir gülümseme, okunan bir kitap, nezaketle uzatılan bir el. Stoacılık şöyle fısıldar: sen pasif bir karakter değilsin, hikayenin yazarı sensin. Niyet ederek yaşayalım, dünya farklı bir ritimde ısrar etse bile, kendi ritmimizle dans edelim. Çünkü amacımızı bulup yaşarken varlığımıza hayat verir ve başkalarının yolunu aydınlatırız. yedi. Erdem yetiştirmek için stoacı yolculuğa çıkmalısınız. Stoacılığın özü erdemdir. Bilgelik, cesaret, adalet ve ölçülülük. Bunları ruhunuzu koruyan ve zenginleştiren soylu metallerden oluşan bir zırh olarak düşünün. Bu erdemleri vaaz etmekle ilgili değildir. Onları günlük olarak yaşamakla ilgilidir. Bilgelik olayların gerçek doğasını anlamanıza yardımcı olur, cesaret zorluklarla doğrudan yüzleşir, adalet başkalarına adil davranır ve ölçülülük her şeyde dengeyi bulur. Bu erdemler yüce idealler değildir, günlük seçimlerdir. Bir iş arkadaşınıza nasıl davrandığınız, bir çocuğa karşı sabrınız, kimse izlemediğinde dürüstlüğünüz. Erdemi geliştirerek daha yüksek bir düzene uyum sağlar, iyiliğin bir işareti haline gelirsiniz.
Stoacılık, mermer heykellerden oluşan bir müze değildir. Karakterimizi şekillendirdiğimiz canlı bir atölyedir. Her erdemli eylem, bütünlüğe doğru atılan bir adımdır ve bizi yaşamın büyük dramasında aktif katılımcılar haline getirir. sekiz. Dayanıklılık oluşturmak için stoacı yolculuğa çıkmalısınız. Hayatı koca bir evren olarak düşünün. Neşe ve keder iplikleriyle dokunmuş bir goblen, stoacılık bize iğneyi uzatır ve ikisini de kucakla der. Aksilikler barikat değildir. Onlar dolambaçlı yollar, gizli manzaraları ortaya çıkaran doğal yollardır. Hayat bize acı limonlar sunduğunda, yani reddedildiğimizde, hayallerimiz yıkıldığında, kalp acısı çektiğimizde, stoacılık limonata yap diye fısıldar. Dayanıklılık fırtınalardan kaçınmak değildir, yağmurda dans etmektir. Marcus Aurelius meditasyonlarında, dışarıdan bir etkiyle başına bir şey geldiği için üzülüyorsan, aslında üzüldüğün şey o değil, ona dair yargındır ve bu yargıyı da ortadan kaldırabilirsin diye yazmıştır. Eğer bizi üzen şey kendi karakterimizden kaynaklanıyorsa, ona dair yargılarımızı düzeltmemize ne mani olabilir? Benzer şekilde, eğer bizi üzen, bize sağlıklı ve doğal gelen bir eylemi yapamamaksa, neden daha fazla çabalamak yerine üzülüyoruz? Evren kayıtsızdır. Elbette her insanın başına aynı şeyler aynı şiddetiyle gelmez. Eğer yolunuzdaki engel sizden daha güçlüyse yine üzülme. Çünkü bu eylemi yapamamanın kabahati sende değil. Hayatta kontrolümüz dışında gerçekleşen bir sürü şey var ama seçimler her zaman bize ait. Zihinlerimiz aksilikleri büyütme eğilimindedir. Onları kıyametin tonlarına boyar. Ancak stoacılık bize bir bakış açısı paleti sunar. Bu aksilik bir trajedi mi yoksa bir olay örgüsü mü? Başarısızlıklar bir çıkmaz sokak değildir, bir yol ayrımıdır. Bir düşüşten düzgün bir yolda ilerlemekten daha çok şey öğreniriz. Unutmayın, doğamızda bulunmayan hiçbir şey bizim başımıza gelmez. Her canlının başına sadece bilindik ve doğal olan şeyler gelir, o halde neden yakınıyoruz? Unutmamamız gereken bir şey daha var, dayanıklılık rahatlık içinde inşa edilmez, zorluklar içinde şekillenir. Zorlukları kucaklayarak simyacılar haline gelir, hayatın kurşun anlarını altın derslere dönüştürürüz. dokuz. Başkalarıyla bağlantı kurmak için stoacı yolculuğa çıkmalısınız. Stoacılık tek başına bir inziva yeri değildir. Bilgeliğin kahkahalara karıştığı ortak bir ocaktır. Stoacılar, hayatlarımızın takım yıldızlar gibi kesiştiğini, uzakta olsak bile birbirimize bağlı olduğumuzu anlamışlardır.
Empati bizi birbirimize doğru yönlendiren kozmik pusulamızdır. Ortak insanlığımızı, ortak sevinçlerimizi, üzüntülerimizi ve korkularımızı tanıdığımızda daha büyük bir şeyin parçası oluruz. Nezaket hem vereni hem de alanı iyileştiren bir iksirdir. Stoacılık soğukluğu değil, şefkati öğretir. Nazik olun diye fısıldar. Çünkü karşılaştığınız herkes zorlu bir savaş veriyor. Elimizi uzattığımızda içten bir mesaj, bir fincan çay ya da basit bir baş sallama yoluyla simya yapar, sıradan anları altına dönüştürürüz. Başkalarıyla derin bir bağ kurarken sadece teselli değil, aynı zamanda aidiyetin müziğini de buluruz. Unutmayın, hayatın fırtınalarında nezaket ortak sığınağımızdır. on. Neşeli bir hayat yaşamak için stoacı yolculuğa çıkmalısınız. Neşe uzak bir ada değildir. Şu anda ayak parmaklarınızın arasındaki kumdur. Stoacılık bizi şimdiki zamanın tadını çıkarmaya, mutluluğu geçici zevklerde veya sahip olunan şeylerde değil, erdemli bir şekilde yaşamakta bulmaya davet eder. Bu, dış koşullardan bağımsız olarak memnuniyetin çiçek açtığı içimizdeki gizli bahçeyi keşfetmekle ilgilidir. Neşe, sakin bir sabah kahvesinde, arkadaşlarla paylaşılan kahkahalarda, yabancılara sunulan nezakette bulunur. Neşeyi seçimlerinizin bestelediği bir melodi olarak hayal edin. Stoacılık sürekli bir coşku vaat etmez. Daha derin bir şey sunar, uyumlu bir yaşam. Bilgelik, cesaret, adalet ve ölçülülükle yaşadığımızda bir neşe senfonisi yaratırız. Bu acıdan kaçmakla değil, amacı kucaklamakla ilgilidir. Her sabah şunu sorun: bugün nasıl katkıda bulunabilirim? Kozmik senfonide nasıl bir nota olabilirim? Erdem ve amaca uyum sağladığımızda yalnızca neşe bulmakla kalmayız, aynı zamanda neşe oluruz. Stoacı yolculuğa çıkmak pasif bir entelektüel egzersiz değildir. Sürekli kendini geliştirmeye, doğaya ve akla uygun yaşamaya adanmışlıktır. Kendi kusurlarımızla yüzleşmek için cesaret, kökleşmiş alışkanlıkları değiştirmek için disiplin ve zorluklar karşısında ilkelerimizi korumak için azim gerektirir. Ancak bu yolculuğun ödülleri ölçülemez. Stoacı yolda ilerledikçe artan bir iç huzur duygusu, eylemlerinize rehberlik eden bir amaç netliği ve her koşulda başarılı olmanızı sağlayan bir esneklik bulacaksınız. Gerçek mutluluğun dış etkenlere değil, karakterinizin gelişimine bağlı olduğunu keşfedeceksiniz. Dahası, bu yolculuğa çıkarak buna şiddetle ihtiyaç duyan bir dünyada akıl ve erdemin bir feneri haline geleceksiniz. Örneğiniz başkalarına ilham verebilir, toplumunuzda ve ötesinde olumlu bir değişim dalgası etkisi yaratabilir. Unutmayın, Stoacılığın amacı bir mükemmellik durumuna ulaşmak değil, sürekli bir büyüme ve kendini geliştirme sürecine girmektir. iki bin küsür yıldır yankıladığı gibi, bilgelik bir varış noktası değil, yaşam boyu süren bir yolculuktur.
Bu yüzden size ısrar ediyorum, gecikmeyin. Stoacı yolculuğunuza bugün başlayın. İnançlarınızı inceleyin, yargılarınızı sorgulayın ve erdeme uygun yaşamaya karar verin. Korkularınızla yüzleşin, değiştiremeyeceğiniz şeyleri kabul edin. Düşünce ve eylemlerinizin sorumluluğunu üstlenin. Daha fazlasıyla, daha yenisiyle değil, yeterli olanla yetinmeye çalışın. Unutmayın, insan olduğunu sandığı şey değil, düşündüğü şeydir. Bir şair olan Ralph Waldo Emerson bunu şu şekilde ifade etmiştir. Olmaya mahkum olduğunuz tek kişi, olmaya karar verdiğiniz kişidir. İçinizdeki Sokrates'i açığa çıkaralım ve onun dediği gibi, incelenmemiş bir hayatın yaşamaya değmeyeceğini fark edelim. Bunu yaparak sadece kendi hayatınızı dönüştürmekle kalmayacak, aynı zamanda insanlığın bir bütün olarak daha iyi olmasına katkıda bulunacaksınız. Çünkü kendi içimizde bilgelik, adalet, cesaret ve ölçülülük geliştirerek daha akılcı, şefkatli ve uyumlu bir dünyanın temelini atmış oluruz. Stoacılığın yolu onu arayan herkese açıktır. Özel yetenekler ya da koşullar gerektirmez. Yalnızca dürüst bir öz düşünümde bulunma isteği ve kişinin ilkelerine göre yaşama cesareti gerektirir. Bu yolculuğa çıkarken, bu zamansız öğretiler aracılığıyla güç, amaç ve huzur bulan sayısız bireyin izinden gittiğinizi bilin. Stoacılığın bilgeliği, modern yaşamın karmaşıklığı içinde yolunuzu bulurken rehberiniz olsun. Zorlukları büyüme fırsatları olarak kucaklayın, erdem arayışında neşe bulun ve sarsılmaz bir iç huzur geliştirin. Bunu yaparak sadece kendinizin en iyi versiyonunu keşfetmekle kalmayacak, aynı zamanda insan potansiyelinin büyük ölçekte gerçekleşmesine katkıda bulunacaksınız. Unutmayın, nerede bir istek varsa orada mutlaka bir yol vardır. Binlerce kilometrelik yolculukların tek bir adımla başladığını hatırlayın. Yola çıkmadan önümüzü göremeyeceğimizi içselleştirin. O adımı bugün atın ve bilgeliği arayan, erdemi geliştiren ve iyi yaşanmış bir hayat için çabalayanların arasına katılın. Stoacı yol, onu yürümeye cesaret eden herkese derin içgörüler ve dönüştürücü bir güç sunarak bekliyor. Kendi kitabımda yazdığım bir sözle bitirmek istiyorum. Sonu mutlu biten hikayelerin bile hazin bir öyküsü vardır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.